başka birisi nasıl sevilir bilmiyorum. Hangi şehre gidilir yalnız başına? Hangi şarkılar dinlenirsen olmayınca? Kimle çay içilir? En güzel sözlerin altı kimin için çizilir? Kimin kokusu saklanır? Hangi hayal hediye edilir? Hangi gözle bakılır o çiçek yaprağı kirpiklerine? Nasıl anlatılır gülüşünün sesi? Adının güzelliğini hangi alfabede aslanır? Senin bakışın hangi şiire benzer? Kime dokunur, sarılır, uyur bu kalp? Hangi insanda rastlanır sana? Gel de anda. Senden başkası nasıl sevilir? Bilmiyorum ben.